Bu kadar Allah-u Teala'nın yaratmış olduğu bu kadar büyük varlıklar Rabbinin azametinden haberdar oldukları için bir emri ilahi geldi mi hiç tereddütsüz titreye titreye diyor. Hemen secdeye varırlar. Rabbinin azametine vakıf olmuş. Bizler de vakıf olabiliriz aslında ama o yolda ilerlemiyoruz. O yolda ilerlemiyoruz. İnsan kalbinin esrarına, sırrına yönelmiyor. Bedeniyle ilgileniyor. Bu beden senin yürüdüğün ayağın olduğu için, tuttuğun elin olduğu için, tattığın dilin olduğu için üstün kılınmadın, sultan kılınmadın sen bu aleme. Hepsi, bütün hayvanlarda var. Eli olan maymunun da bizim gibi parmakları var. Ötekinin boynuzu var, ötekinin burnu var, şuyu var, buyu var. İnsanda olan her şey ne varsa hepsinde var. Olmayan tek şey var. Kalp yok onlarda. Nasıl kalp? Bu etten bahsetmiyoruz biz. Manevi Allah-u Teala'nın insana koymuş olduğu o latifeden bahsediyoruz. Sana bir şey anlattığı zaman onu anladığın, o anlatılanı anladığın o duy- içindeki kuvvet. Ondan bahsediyoruz. Onu koydu Allah Tebareke ve Teala. Bu nedir buradaki hikmet? Sen hayvan değilsin, yemekle meşgul olacak, koşmakla meşgul olacak, kavgayla meşgul olacak değilsin sen. Senin işin bu değil. Sen kalbinle meşgul olman lazım. Kavga edeceksen öküz gibi kim toslayabilir şimdi? Geç öküzün karşısında bir kafa kafa vuruş bakayım ne olur hali. Fille kim çarpışabilir? Sırtını alabilir misin fili sen? Tefekkür et ey insan. Arslanla kim savaşabilir? Her konuda seni alt eden bir hayvan var. Ama senin üstünlüğünü geçebilecek bir konuda hiçbir şey yok. Nedir o? Allah sana kalp verdi. Kalbine yönelsen, kalbinin sırrını çözmeye başlasan, o zaman azametin farkına varacaksın sen. Allah Tebareke ve Teala'nın. La mütenahi olan Rabbinin. İşte o kadar az- azametli olan melaike-i kiram Allah'ın emrinde bir kuşku, şüphe, tereddüt, titreme, gecikme olmaksızın hemen secdeye varıyorlar. Secdeden kalkmıyorlar. Fakrican Efendimiz diyor ki, gökte bir takım melekler vardır göğün bir katında. Onlar devamlı tekbir halinde, iftitah tekbiri alıyorlar. Bu şekildeler devamlı. Kimisi kıyamda diyor, devamlı. Hep kıyamda dururlar. Kimisi hep rükûdadırlar diyor. Kimisi hep secdededirler. Görevleri bunlar. Bize günde beş kere verdi Allah Tebareke ve Teala bu görevi. Biz onu yapmıyoruz. Beş vakit namazı tutsan diyor, hesaplasan bir saatini alırsın. Gündeki beş vakit. Bir saatini alır. O bir saatlik görevi yapmıyoruz biz.
Bizden kaç kat melaike-i kiram bu görevleri yerine getirmiş. Biz o görevleri yerine getirme konusunda çok tembellik yapıyoruz. Bu bizim hem bedenimize hem maneviyatımıza zarardır. Kalbimize zarardır. Bütün mevcudatın içerisinde bizi sultan yapan o kalbe biz ihanet ediyoruz. Hakaret ediyoruz. İsteğini yerine getirmiyoruz. Hayvan gibi yaşıyoruz bazen. Hayvan nasıl? Karnı acıktı mı gidecek, yemek yiyecek. Kadın istedi mi, dişi istedi mi dişisine gidecek. Bugünkü insanın bundan bir farkı kalmamış. Yemek yiyecek, dişine gidecek, helaya gidecek bu. Diyor ya büyükler, mutfakla helal arasında geçiyor ömrümüz diyor. Yemek yiyoruz, helaya gidiyoruz, yemek yiyoruz, helaya gidiyoruz. Sen böyle değilsin. Senin ayrıcalığın var, üstünlüğün var. Onun için oraya çok dikkat etmelisin. Kalbini yetiştirmelisin. Ve ayrıyetten Allah'ın sana vermiş olduğu bu ibadetlerin sevabı bilaattir, sınırsızdır. Diyor ki işte Cebrail aleyhisselam yaratıldı ya, baktı kendine. O ne kadar güzel yarattı beni Allah Tebareke ve Teala. Bir şükür namazına durmuş orada. Bir şükür namazına durmuş. yetmiş sene diyor sürdü o iki rekat namazı onun. Daha mahlukat yaratılmadan önce kılıyor bu namazı. yetmiş sene. O namazı kıldıktan sonra Allah'a şükrümü eda edebildim mi acaba? Benden sonra birileri bu iki rekat böyle bir namaz kılabilecek mi acaba? Bu sevaba erebilecek mi acaba diye düşünürken Allah-u Teala'ya böyle sordu. Allah Tebareke ve Teala dedi ki ahir zamanda bir peygamber göndereceğim. O peygamberin ümmeti iki rekat sabah namazı kılacaklar. Onların kılmış olduğu namaz seninkinden daha üstün olacak dedi Cebrail aleyhisselam. Neden? Çünkü dedi sen ben sana farz kılmadan önce kıldın bu namazı. Kendin kıldın yani. Onlara farz kıldım, ondan sonra kıldılar. Farz ibadetle nafile ibadetin arasındaki fark. yetmiş bin sene kıldığın iki rekat namazı tutmaz sabah. yetmiş bin sene iki rekat namaz kılsan bir sabah namazının yerini tutamaz o. İki dakikada kıldığın. Neden? Farz ibadet çünkü o. Farz ibadetin yerini tutamaz hiçbir nafile. Bütün mameleğini, mülkünü Allah yolunda tasadduk etsen sen, yerini tutamaz iki rekat sabah namazının. O çünkü nafiledir, o farzdır. Ama biz bu farzları maazallah keyfimizle terk edebiliyoruz. Bundan kaçmalı, dikkat etmeli Müslüman. Akrabu ma taqarraba ileyyel abdu مَا تَقَرَّبَ الْعَبْدُ اِلَيَّ بِمِثْلِ اَدَاءِ فَرَائِضِي diyor Allah Tebareke hadisi kutsidir bu. Benim kullarım, benim kulum farz ibadeti yaparak bana yaklaştığı gibi hiçbir şeyle yaklaşamaz. Hiçbir şey. Onun için en büyük ibadet nedir? İslam'dan sonra beş vakit namaz kılmaktır. Farzdır kula. Kelime-i şehadet getirdi, Müslüman oldu. En büyük ibadet nedir? Beş vakit namaz kılmaktır. Farz ibadettir çünkü. O ibadeti yapmak gibi başka ne yaparsan yap. Bütün dünyanın fakirlerini doyur, ne yaparsan yap. Sabahleyin kalkıp da kılacağın iki rekatın namazın yerini tutmaz bu. O yaptıkları. O namazı kalkıp kılacaksın. Sevap istiyorsan. yetmiş bin sene kıldı iki rekat namazı. İki rekat namazı yetmiş bin senede kıldı. yetmiş senede Hazreti Cebrail aleyhisselam. Ve Allah-u Teala dedi ki ahir zaman ümmetine farz kılacağım o namazın kıldıkları iki rekat sabah namazın yerine tutmaz bu senin namazın. O kadar önemli bir mesele bu. <clears throat> İslam'ın beş şartından birisi zaten. Namaz diyor ki salattır bunun Arapçası. İmam-ı Sühreverdi Hazretleri diyor ki Avarifül Marif'te salat kökeni diyor sıli maddesinden olabilir diyor ki bu denmiş. Bu maddeden olabileceği denmiş. Sıli maddesi ise diyor nar manasındadır. Yani ateş manasında. Ateş. Namaz ateş demek manasına geliyor yani. Ateş. Ne gibi bir bağlantı var diyor. Beş vakit kıldığımız namazın ateşle ne, bir, ne gibi bir alakası olabilir? Diyor ki şimdi keresteci var, rahle yapıyor, mobilyacı var, şucu var, bucu var. O odunun üzerindeki pürüzleri, yomuklukları gidermek için diyor ateşe sokuyorlar. Fırınlıyorlar onu diyor. Odunu düzeltmek için. Dümdüz yapar. Fırınlanmış odunu gördüğün zaman böyle elini sürttün mü hiç takılmaz eli. Dümdüz. Tertemiz yaparlar onu, ondan sonra kullanırlar. Güzel bir sanat eseri çıkar ondan ondan sonra. İnsanın kılmış olduğu namaz da diyor bir ateştir. Manevi bir ateştir o. Ne yapıyor? Normal ateşin o odunu böyle dümdüz yapıp tertemiz yaptığı gibi kılmış olduğu namazla diyor ondaki bütün yamuklukları ne yapar? Tertemiz yapar. Manevi bir ateş ondaki bütün yamuklukları gideriyor. Yavaş yavaş. Götürüyor ondan. Ateşe sokuyor, pişiriyor onu.
Yavaş yavaş, birden olmaz tabii. Birden koskoca şey sürülmez tarla. Yavaş yavaş sürüyorsun. Yavaş yavaş, yavaş yavaş ondaki bütün çirkinlikleri, çirkeflikleri alır götürür. Kılmış olduğu namaz insanı. Tabi namazın ruhuna ermeye de gayret gösterecek. Gayret gösterecek. Bir gün Fahri Cihan Efendimiz'e gelip sordu. Bir tane gençten bahsettiler. Şöyle güzel şey yapıyor, böyle güzel şey yapıyor. Beş vakit namaz da kılıyor ama bazı kötü ahlakları var. Şöyle çirkin şey de yapıyor, böyle çirkin şey de yapıyor. Bahsettiler o delikanlıdan. Fahri Cihan Efendimiz dedi ki, o namaz kılıyor mu? Beş vakit namaz kılar mı? Kılar ya Resulallah dediler. İnna salate tenha anil fahşa dedi. Ayet-i kerimedir. Namaz insanı bütün çirkinliklerden alır, temizler. Nehyeder. Namaz kılmaya gayret ettin. Bugün sen beş vakit namaz kılıyorsun. Beş vakiti kılamadın, üç vakit kıl. Bir vakit kıl ilk gün, ilk hafta, ilk ay. Sonra üç vakite çıkar. Ondan sonra beş vakite çıkar. Beş vakit namazı kılmaya başladın, kuvvetlendin artık kırk gün kıldığın zaman ondan sonra cemaatle kılmaya gayret göster. Yavaş yavaş cemaatle kılmaya kendini alıştırdığın zaman ondan sonra kıldığın namazda okuduğun ayetlerin manasını öğrenmeye gayret göster. Manasını tefekkür ede de düşün. İlerle, Müslüman yerinde sayamaz, mümkün değil. Emeklilik yok Müslümana. Kenara geçip oturmak yok. İslam'da böyle bir şey yok. Hep ibadetle meşgul olacak. Hep çalışacak Allah için. Tembellik yok. Allah için çalışacak hep. Onun için yerinde saymak olamaz, mümkün değil. Bugün bir şey yaptın, yarın daha ilerlere bakacaksın. Daha ilerlere bakacaksın. Neye benzer bu? Şimdi bizler maalesef bunu hep dünya tarafında kullanıyoruz. Bu bizim ilerleme kuvvetimizi, ilerleme isteğimizi hep dünya tarafında kullanıyoruz. Ahiret tarafında hiç yok. Şimdi düşünsenize, siz bir iş yapıyorsunuz, ayda on milyar kazanıyorsun. Hiçbir insan der mi ki yarın bir teklif gelse sana bir iş ben sunacağım, yüz milyar kazanacaksın. Yok, bana on milyar yeter diyen bir insan çıkar mı bu zamanda? Çık on buçuk milyar desen on buçuk milyara geçer. Hep ilerlemek, ilerlemek üzerine. Ya bana on milyar yetiyor, ben daha fazlasını istemem diyen insan yoktur. Ama bugün insanız bakıyoruz ne diyor? Ya beş vakit namaz kıl, fazlasına gerek yok. Böyle yorum yapıyorlar. Sana on milyar fazla kazanacağız dese sen der misin? Yok, ben bana on milyar daha gerekmez. Bana bir milyar yetiyor ayda diyen bir insan var mı? Türkiye Cumhuriyeti'nde siz gezin. Bütün bukalarını karış karış gezin, böyle çıkan bir tane insan çıkmaz.
Ancak Allah ehlidir belki beni meşgul eder ibadetimden diye, varsa öyle Allah ehilleri bu zamanda pek kalmadı. Öyle birisi çıkarsa o diyebilir ancak. Ama normal insanların hepsi ne diyecek? Diyecek ki o on milyar mı? Tamam girelim. Bu işin sonunda kesin on milyarı kazanmak olmasa bile dahi o işe girer. Ama bugün ne diyor? Beş vakit namazı daha fazlasına ihtiyaç yok. Zikire gitmene gerek yok, şuna gitmene gerek yok, buna gitmene gerek yok. Neden? Sen on milyar gibi bir fani parayı kazanmak için uğraşıyorsun, geceni gündüz yapıyorsun. sekiz saat çalışıyorsan on saate çıkartıyorsun. on saat çalışıyorsan on iki saate çıkartıyorsun. Ve o parayı kazanıp kazanmayacağın meçhul. Adam parayı vermeyebilir. Bugün herkes ondan dert yanıyor. Bir ay boyunca çalışıyor, patronu vermiyor maaşını. Ama gidip çalışıyor yine. Ama uhrevi meseleler böyle değil ki sen bir vakit namaz kılacaksın da Allah için Allah onun sevabını unutup sana vermeyecek. Mümkün mü? Haşa ve kella. Mutlaktır, kesindir. Dünya işleri gibi değildir. Ve bire on verir, bire yüz verir, bine bin verir. Senin kalbindeki o safi duyguya göre, niyete göre. Yüz veriyor, bin veriyor, yüz bin veriyor. Bila hesap veriyor, sınırsız veriyor. Allah Tebarek ve Teala. Ve kesin diyor. Kimsenin burada zulme uğrayacağı yok. Unutulacağı yok. Melaike-i Kur'an koymuş sağına soluna. Hepsini yazıyor. Böyle olduğu halde ben bu kadar kesin bir kazancı elde etme imkanı elimde olduğu halde niye gitmeyeyim? Niye beş vakit namaz kılmayayım? Niye bu, cem- bu namazları cemaatle eda etmeyeyim? Niye ilerlemeyeyim? Fani olan dünyada şimdiye kadar harcamış olduğun paraların hepsini kazandın, kaldı mı elinde? Kalmadı. Yedin, içtin, bitirdin, gitti. Elinde ne var? Arkana bak da dön. Ne var elinde? Beş vakit namazı kıldın, o namazı kimse silebilir mi senin sevap defterinden? Silemez kimse. Vermiş olduğun sadakayı silebilir mi kimse? Silemez kimse. Arkaya baktığın zaman, arkana baktığın zaman otuz sene yaşamışsın, yirmi dokuz sene yaşamışsın. Arkana baktığın zaman tek güzel şeyler, sende kalmış olan şeyler ibadetlerindir. Yapmış olduğun ibadetlerindir. Onların sevabı var. Alacakları var onların. Hepsini. Şimdi de alıyorsun, ileride de alacaksın. Onun için kimse kendini kandırmasın. Ve bu sözlere kimse takılıp kalmasın. Uçacan mı diyorlar bu zamanda. Namaz kılmış biraz da uçacağım, uçacağım evet diyeceksin. Ben uçmaya müştahım. Uçmaktır benim derdim. Uçmak eski dilde cennettir. Cennettir benim derdim. Uçacağım diyeceksin. Var mı? Var mı bir sakıncası?
Nedir yani bu önüne koymuş olduğu saçma sapan sözlere bakar mısın sen? Uçacak mısın? Uçacağım var ya. Uçacağım, Allah'ın izniyle uçacağım. Tehlike mi var bunda? Televizyonun karşısında otururum akşama kadar, bir gıgını çıkartmazsın sen, bana hiçbir şey demezsin. Oğlum televizyon kolik oldun, gözlerin bozulacak. Ama biraz fazla namaz kıldım, uçacak mısın sen? O kadar ne gerek var? Beş vakit namazını kıl yeter. Falan da filan da şu da bu da. İnsanımız böyle şeytanın peşine düşmüş. Şeytanın askerliğini yapıyor. İmam Gazali Hazretleri Üstadımızın dediği gibi rahmetullahi aleyh. Oğlum demiş olacaksan, Eyyühel Veled diye bir kitabı var onun. Ey oğul diye. Oğlum demiş olacaksan demiş bu görünmeyen şeytanlar var ya onlardan ol demiş. Çünkü demiş <laughs> bu insi şeytanlar görünen insanlardan şeytan olanlar ötekileri çoktan emekliye çıkardı demiş. İş kalmadı onlara. Bu insi şeytanlar onların işini yapıyor zaten. Sapıtıyor o. Kahveye götürür, şöyle yapar, böyle yapar. Uçacaksın mı der, gel kahveye gidelim der. Kahveye götürür. Ulan burada öleceğim bir gün gideceksin demez. Burada sigara dumanından, gerçi şimdi yasak oldu, iyi oldu da. Burada batıp gideceksin demez. Burada geçirdiğin vakitte ne olacaksın? Bunun sonucu nedir? Bunlar sana ne kazandırıyor? Bunları hiç söylemez. Evet. Demek ki namaza demişler ki nar, ateş manasında. Geçtin mi Allah Tebareke ve Teala huzurunda ki maneviyat sahibi olan insanlar huzura geldi mi titremeye başlar o insanlar. Bir ateş manası orada var. Manevi ateş yani. Titriyor Allah'ın huzurunda olduğunu düşündüğü zaman. Yakar ondaki bütün çirkefliği Allah Tebareke ve Teala orada. Bir de salat dua manasındadır diyor namaz. Salat kelimesi Arapçada dua manasına geliyor. Dua. Dua etmek var ya hani. O da nedendir? Kul namazda Allah Tebareke ve Teala huzurunda durduğu zaman bütün sünnetlere riayet ederek o huzurda durabildiyse o kul bütün uzuvlarıyla birlikte Rabbine yalvarmış oluyor o anda. Elinin durduğu şekli var, gözünün baktığı yer var, başının durduğu şekil var, ayağının durduğu şekil var. Secdesiyle, rukusuyla, tekbiriyle, hep bütün fiiliyatıyla Rabbinin huzurunda durmuş dua ediyor bütün uzuvlarıyla. Onun için çok manevi bir yer orası. Secdeye gittiğin zaman, secdeye gittiğin zaman orada bütün uzuvlar daha çok bir hareket ettiği için ne dedi Allah Tebareke ve Teala? Kulumun bana en yakın olduğu yer secde ettiği yerdir. Secdede onun için bana dua etsin diyor. Daha bir içtenlikle. Bütün uzuvları orada benim için yere çöktürdü. Orada bana dua etsin. Subhane Rabbiyel A'la derken kalbinle istiyorsun Allah Tebareke ve Teala. Ya Rabbi beni sana halis bir kul yok. Kul kul yap. Ben ne kadar cahilane isteklerle senin rahmetinden dışarıya çıkmak istesem de sen izin verme ya Rabbi.
Ben beşerim, şaşarım. Hoşuma gidiyor diye hoş olmayan şeyleri isterim. Sonra akıbette cezasını çekerim. Ama sen öyle değilsin. Sen geleceği biliyorsun. Benim gibi değilsin. Kader çizgileri senin elinde. O zaman ben yanlış isteklerde bulunsam da o istekleri sen kabul etme. Rahmetinden beni dışarıya çıkartma. Rahmetinle muamele eyle diye dua ediyorsun o huzurda. Bütün uzuvlarla Rabbinin huzurunda tezarru var namazda. Yakarış var, yalvarış var. Onun için yalvar. Rabbine dua et. Huzurda.